Bayanlar baylar, çok kıymetli sevgili biricik dostlar. Görmüş olduğunuz üzere server Minark'tayız. Minark'a alışamadım bile. Kardeşimiz burada Virnom yürütüyor. Yani o işi biz yapacağız birazdan ama.
Savcının aklını bulandırmayın.
Şimdi burada ne yapacağız? Ben burada Rosetta'dayken oynuyordum. Burada ben pazar yapıyordum. Pazar yaptığım çağırdı bu. Bunun elinde bir adet tatlış mı tatlış, minnoş mu minnoş bir adet sekiz quest M S'miz var. Bu sekiz quest M S'yi hem sizlere içerik olsun diye, biliyorsunuz quest itemler hangi serverda olursa olsun bir cazibesi, bir çekiciliği, bir güzelliği, bir hoşluğu var.
Tabii efendim.
İnsanın sahip olası gelenzi. Şimdi bir tane Karivdis'i buradan cukkalayacağız. Bir Karivdis'le önce rebaltı yapacağız. Sonra adım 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 bu itemi yürüteceğiz.
Voy a la playa, había subido la marea.
Önden ne yakacağız derseniz önden vallahi hiçbir şey yakmayı düşünmüyorum. Yaktığım her şey ekstra masraf olarak bana geri dönecek. Biraz üstümde mitril fragment varmış.
Onları kim koydu?
Şu kağıtlarla o mitrilleri, trialleri bassam mı basmasam mı bilmiyorum. İki basar bir yollarım olmazsa. O şekilde yapmayı düşünüyorum. Kaydımız açık, trade'imiz kapalı, bahtımız açık, partimiz kapalı bir şekilde upgrade'imize başlayalım. Bir adet rev upgrade kağıdı, bir adet Rep Strange kağıdı çektik. Şimdi hazır mıyız? Normalde bak YouTube'a göre bir videonun böyle sekiz on dakika falan olmasını istiyor YouTube. Ben buna çok dikkat ediyor muyum?
Hayır.
Ama bunu öyle yapma niyetindeyim. Yani şu bağlamda inşallah on dakika sürecek bir upgrade'imiz olur. Şimdi altıya bum diye patlarsa kalan sekiz dakikaya dokuz dakikaya belgesel koyacağım, haberiniz olsun. Hiç umurumda olmaz. Açın izleyin, oturun izleyin. O kadar emek verdik, yaktık cayır cayır deriz. Belgeselimizi hep beraber oturur izleriz. Şimdi nelerimiz var burada? Bu yedi olur mu acaba önden lan? Bak şimdi önce şunu bir rebe çevirelim. Bunu reb altı yaptıktan sonra nasip ise ya bismillah diyorum ya. Böyle çok düşün düşün çoktur işin misali. Çok hoşlaşmıyorum böyle şeylerden. Başladık. Karakteri yürütmeyi de sevmiyorum normalde. Evet, kapat abi. Kalkanımız altı oldu, güzel. Kalkan altı olduysa şunu şuradan ben bir yürütürüm. Ben bir yürütürüm. Ah, çetin ceviz kış ayları da geldi. Winter is coming. Göğsüm bağrım daralıyor. Şimdi bir tane yak abi. Geçerse de fark etmez. Ha güzel. Şöyle yapalım. beşe yollayalım. Nice shot. Kanka şöyle merdiven altında duralım. Nasıl yapalım? Önce bunu mu atsak? Şunlardan da bir altı yedi falan çıkarsa diye düşünmüyor değilim. Bunu böyle yapacağım. Güzel. Bunu böyle yapacağım. Bu altı olmasın ama. Ama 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 bu altı olmasın.
Tamam o zaman öyle olsun.
Tamam o zaman jülide olsun. Bir tane daha buz alacağım. Ver. Ya asıl amaç şu da işte öne eğlence olsun. Lan bir daha mı geleceğiz dünyaya? Ver. Lan ver. üç tane daha buz ver oradan. Bum. Bunu bumlattım. Bunu bumlattım. Bak çok güzel bir sıralama geldi şimdi. Okey. Şu bir yedi gelsin bize. Kardeş bir gel be. Bir gel biraderim be. Güzel. Arkasına bu da yedi olur lan. Arkasına bu da yedi olur lan.
Tabii efendim.
Ya anan. Trial'i sekiz, trial dokuz basacağız bugün. Trial'i sekiz yaptım.
Ah bacım, bacım bacım bacım. Biz neler çekiyoruz kadın halimizde. Bir bilsen. Aa dostlar. Çök bacım çök. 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 Bak şimdi hop. Gel ulan. Gel ulan, yolculuğumuz sürsün biraz. Geldin lan. Geldin lan.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Geldin, güzelsin lan. Güzelsin. Güzelsin. Reb altı yaptık bunu. Bak bunun Reb yediye yolu var. Ben bunu Reb yedi yaparsam var ya. Ben Minark'ta çar dizerim. Ben hastasıyım bunun. yüz doksan A P göreyim, ben buna çar dizerim bak. Çok güzel yürüdü. Çok güzel yürüdü. Ne yapacağız şimdi? Bir tane daha şey lazım bize. Karivdis lazım. Hmm, nasıl yaparız onu düşünüyorum. Onu düşünüyorum. Şimdi bir tane daha Karivdis serisinden bulup gelmem lazım. Ama nerede? Ama nerede? Ya itemin burada bir geçerliliği var mı diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim size. Ben burada çarımı son bıraktığımda elimde on Raptor vardı mesela. on altı Avedon takıyordum. Sonra on Raptor taktım. Ya çok bir geçerliliği bana göre yok. Bir on dört on beş reb olursa zıbartır. Yani şu item bassam bile B P'nin elinde bu item rezil kepaze olacak. Sadece sadece I want see, I want see görmek istiyorum sadece.
Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Abi Karivdis satın. Yani pazar S C'miz yok. O ne la? O nasıl kalkan? Uzaylı itemi gibi ne o öyle? Hoş değil. Şimdi gelmişken Minark'ın pazarını da ben sizlere göstereyim ufaktan. Mesela İmir üç kırk M, Shio üç otuz beş kırk M, M S iki yüz yetmiş beş diyor. Dual Heroes üç dört yüz M, Raptor sekiz üç yüz seksen M, sekiz Shell sekiz rep pardon. Düz sekiz değil bu. sekiz rep shell iki yüz yetmiş beş M. Burada tabii çoğu kişinin takısı şey. Bu çakma yedi Virnom biliyorsunuz. Andef Virnom. Artı basılmıyor ama yedi Virnom özellikleri taşıyor. Patlama özelliği de var. dört yüz elli M Askalon. Şurada takılara bakalım. Müsaade eder misin? Kardeşim müsaade. Kanka bir müsaade. Neyse oyalanmayalım. Sos üç iki yüz elli M. Bak bu Bu, bu içler acısı bir şey. Bu gerçekten içler acısı bir şey. Bu ciğer yakan bir şey. Mino üç dört yüz M. Güzelim takılan yani ne hale gelmiş. Bura Olimpiya ile birleştikten sonraki hali. V P üç üç yüz M. V P üçü az önce iki yüz, iki yüz elli M'e ne gördüm pazarda. Bu yaramaz. Bu Farmer Mage itemi. Onlar takıyor. sekiz Murky beş buçuk G B koymuş. Burada ne var? P P üç yedi yüz M koymuş. beş, on beş M'den görmüştüm sıfırını. Bu çok fazla koymuş. Yani üç dört G B alınır diye tahmin ediyorum. Maksimum o bile fazladır belki. B D N üç üç G B, Smite Hammer elli beş M, yedi Lobo yüz yetmiş beş M, Judy üç yüz yirmi M, Kok iki üç yüz doksan, E üç üç yüz on, Iron Belt, Iron Set burada çok ucuz. Şaş bir gördüğünüz gibi, Foverin birler, Shio ikiler gördüğünüz gibi. Burada bak artı sıfır Rof dört buçuk G B. Burada Rof, Taurus, Ararat, Pontus onlar çok değerli. Artı üç Akar Atakı, tak, Akar Atakı yapmak istiyorsanız onlar çok değerli olur. Onun haricinde burada dizebileceğiniz full üç bir char size çok böyle maliyetli olmaz. Hani Akara Amulet of Dex üç yerine B D N üç takarsın. Anladın mı? altı Dex kaybın olur yani. Char'ın dayanır. Ucuzundan Krowaz set yedini çekersin. Şey gibi değil yani şimdi. Yeni serverlardaki yedi mitri sette yedi şeyler yedi çitin arasındaki Fark gibi uçuk değil yani. yedi Krowaz set taktığın zaman yine hayvan gibi defans sende de oluyor. Senin çarında da oluyor. Her türlü ayakta kalıyorsun. Her türlü dayanıyorsun zaten. U T C itemleri olarak bak önemlileri bunlar. U T C itemi mesela Ruah beş beş yüz yirmi beş M. Çitin dokuzları göstereyim şöyle. Parça başı dört yüz, dört yüz elli, dört yüz doksan demiş. Bu kombin itemi olduğu için Paul e, Warrior biliyorsunuz dört parça Krowaz, bir parça elli çitin taktığı için bu kombin itemi artı dokuz veya artı on takılır genelde.
Hadi be.
Black Tortoise burada çöp arkadaşlar. Çöp ve ötesi, sadece şekil biliyorsunuz. Gabla bütün özellikleri aynı. Sadece bunun patlama özelliği yok. E şimdi patlama özelliği olmayan Gab'da yani ne bileyim süs. V B dokuz on G B koymuş. Elf üç altı yüz altmış M. Seri seri sizlere şeyleri göstereyim. Yani Krowaz Mage yedi yüz yirmi M, E P iki yedi yüz on M, Book Fire sekiz yüz M, V D N üç iki yüz altmış beş. Bu Kerikeyonlarda şey birçoğunuz biliyordur tabi. Bunlar Flütol şeyleri var ya. Flütol, Molok falan. Onların Ice olan mesela Molok olması lazım. Fire Kerikeyon var. Bir de Light Kerikeyon var. Light olan hangisiydi o? Molok Ice diye biliyorum. Fire Kerikeyon'da Flütol. Şey L R'de Faun olması lazım. Eagle Eye sekiz altı G B, B D N iki yüz yirmi beş M, Elf bir yüz beş M, Codex'ler Fire Codex altı yüz yetmiş beş M, Ice Codex beş yüz M. Bak Warrior Krowaz set mesela. Parça başı üç G B desen örnek veriyorum. İşte on beş G B Krowaz set. Ha, Azaga'yı görmüştüm. on dört elli bak. Elf üç altı yüz altmış M mesela. Bak Sel V P üç diyor. Ne kadar diyelim. Yazdığına göre elden çıkarmaya çalışıyor. Bak Heroes üç, Iron Neck iki altı G B, Mino üç üç G B, üç yüz otuz M, üç yüz elli M Heroes üç. Şuna bakar mısın? Çok güzel ya. iki yüz elli M bak üç yüze görmüştük. iki yüz elli M'e gördüğümü söylemiştim. iki yüz elli M'e satıyormuş arkadaşlar. Gel gelelim. Ben burada oynar mıyım? Oynamam. Çünkü ben burayı zaten bıraktım zamanında. Oynadım Rosetta'dayken. Ondan sonra yeni serverlar açıldığında ben yeni server'a başladım. Geri dönmeyi de düşünmüyorum buraya. Burada dediğim gibi sadece benim bir çarım vardı. Bozduğum şey bozduğum çar harici. Bu da onun yan çarı. Yan çar dediğim yani yan akont olarak kullanıyordum bunu. Aklıma Quest M S geldi. Quest M S zaten uzun süredir benim aklıma bir geliyor bir gidiyor.
Bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor.
O yüzden basayım dedim. Hazır gözden çıkmışken yansa da üzülmem mesela. Ama altı rev oldu ya şimdi yansa üzülürüm kesin. Şuna bak Rock bir dokuz M doksan M ya. Bu daha ucuz olması lazım. Bunun artı üçü üç yüz otuz M. Buna bak R iki yüz on M. Öyle yani pazar durumu genel olarak böyle bak. Krowaz S T R'ymiş gerçi bu sekiz Pro. E P Cross doksan sekiz. Flame Ring üç seksen sekiz olmuş. Koymuş. Hah Roll iki. Ha bunu az önce bakmış mıydık? altı yüz on dokuz M diyor. Karibdisimizi çektik. Şeytan aklına geliyor, insanın basası geliyor yemin ediyorum ha. Relo'muzu attık geldik. Şundan başladık. Mecbur uzatacağım, yapacak bir şey yok. Buraları izleyin arkadaşlar. Buraları izleyin. İzlenmemiz artsın yani. Abone olun, beğenin, like atın. Bak şimdi artı dört taktiğim budur benim. Bir burada, bir burada. Tık tık tık. Tık. Bacım, bacım selamlar bacım. Ah nerelere geldik biz yine bacım. Gördüğünüz gibi beşe yine burada sallıyorum. Yanlış slot seçtim. Yanmaz inşallah. Güzel yanmadı. Kalkanı bir sekiz yapmamız yok mu?
Yok amına.
Gönderdim. Bir tane daha yaktım. dört olur şimdi bütün şeyimizi bozar. Lan git beşe de git. beşe de git Allah'ın cezası beşe de git. Hah bir tane Wooden staff yaktım. Bozmayacağım sırasını. altıya burada geliyor. Tak tak bak şimdi yediyi izle. yediyi izle. İzliyor musun yediyi? Bu kalkan sekiz. Gördün. Bak gördün. Alttan bakıyoruz hemen. Şunu yemin olsun bassam geçmez ya Agartha'da falan. Geçmez abi. Going on dört. beş, altı, Bu altı olsun. Bunu yapacağım. yedi yapacağım. Sonra çat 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 çat. İzle. İzliyor musun? İzliyor musun? Bu kasadan hem Reb yedi M S'miz var. Hem de şu ikisinden birisi. Bu da yedi oldu bu arada. İkisinden birisi sekiz. Olmasın abi. Geliyorsun. Beni dinliyorsun. Bu kalkanın kaderi. Bu kalkanın kaderi sekiz.
Ananı arıyorum.
Nefesler tutuldu. Nefesler tutuldu. Hazır mıyız? Bacım bacım bir dua et bacım.
Allah sana sağlık ömür versin, hep Allah için işleseydin, çalışasaydın.
üç, iki, bir, go. Ben biliyorum. Ya geç, tamam mı? Abi video yürüsün. Yanman gerçekten umurum dışı. Video yürüsün. Ah, bu, bundan sonra belgesel koyacağım. Açın belgesel izleyin. Bu Evelyn God pahalıdır ha. Bakayım bir. Evelyn God buyu var mı? Yüzüm düştü bak, görüyorsun ya. Hoşuma gitmiyor yani. Bir yürütelim şöyle bir keyfini tadını alalım, çıkaralım.
Jesús. Había subido la mar y encontré una paella. Y la encontré porque estaba, estaba la paellera agarrada, entre metida entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver la vende paellera.
Bütün yılı kutupta geçiren bir başka canlı ise foklardır. Bu fok yavrusu
So tell you have been break up, I so so so. You fucking with me, won't make you I did that so stupid bitch you is uh. I never could understand why y'all these niggas be wanting to gamble they life. I got you just like you are up and like chuck your ass and stop that Mister Right. I got the ready, throw the game, the whole I'm spreading.